Selamlar çocuklar, gençler ve hep genç hissedenler. Yine Scary Teacher taş devrinde oynuyoruz. Evet Mrs. T şu an gökyüzünde uçan bir sanırım ejderha. Evet, ejderhayı inceliyor. Bakalım bizler ne yapacağız Mrs. T'ye. Oyuna başlayalım. Ben başlarken oynamaya sizler de kanalımıza abone olursanız çok mutlu olurum. Videoyu sonuna kadar izleyin. Eğer beğenirseniz like atmayı da unutmayın lütfen. Evet, şimdi ne arıyoruz? İlgimizi çekebilecek ilginç değişik bir şey var mı onu arıyoruz. Bu ne? Aa, küçük su birikintisi galiba, hayvanlar su içsin diye. Evet, şimdi şuradaki havuza da girelim ama donmuş. Evet, donmuş. Şimdi reklam izleme butonu çıktı yine. İçinde bir çiçek var sanırım. Biz onu arıyoruz. Arayalım bakalım nerede bulabiliriz. Dışarıda gözüme herhangi bir şey çarpmadı. Evin içinde nerede olabilir acaba? <gasps> Beni nereden gördün? Aa, Mrs. T geliyor. Kaç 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 kaç. Ah Mrs. T, nasıl gördün beni sen? Aman Allah'ım. Hayır yani kamera da yok o dönemde ama. Anlayamadım, gördü beni. Neyse, kovalamayı durdurduğuna göre biz şuradan içeri yine girelim. Evet, yatak odası sanırım burası. Şimdi oralarda bir yerde mi acaba? Geliyor mu gelmiyor mu emin de olamadım. Biraz tedirgin oldum o yüzden. Burada herhangi bir şey. Ay yine koştu, yine geliyor. Ay nereye gideyim ben? Nereden geliyor? Mrs. T. Ay kaç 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 kaç. Yumurta attı bana. Yazık değil mi yumurtalara? Atma, ziyan oluyor. Aa, vallahi beni hemen görüveriyor ya. Neden gördün beni ya? Kaçıyoruz. Bizim peşimizi bırakana kadar bir kaçalım bakalım. Sonra da çiçeğimizi aramaya devam edelim. Aman Allah'ım, ayağımız kayıp düşeceğiz şimdi. Mrs. Her yer kar, kar mı bu? Evet, kar. <laughs> Kar kış. Bakalım. Şimdi tekrar girdik içeriye, kütüphaneye. Buradan da yukarı çıkalım. Bakalım yukarıda bir şey bulabilecek miyiz? Mrs. T geçsin dursun evin içinde bakalım.
Ne var ne yok etrafta. Bir bakalım ne var ne yok. Az ileride bir şey var. Elmasa benziyor. Ne ki bu acaba? Elmas da işimize yarar mı acaba? Hiç bilmiyorum. Ha, normal elmas. Ay çok iyi, tamam. Ben de bir eşya olarak aldık sandım. Normal bir elmas kazanmışız. Güzel. Peki. Peki tamam. Çok güzel de. Bunlar ne? Boks eldivenleri. Ne diyor burada? Hiç anlamıyorum. Her neyse. Aldık işte. Belki işimizi görecek bir şeydir. Bilmiyorum. Evet, ben reklam izledim bu arada. Öyle devam ediyoruz. Çünkü bulamadım. Çok da videoyu gereksiz uzatmak istemiyorum. Maksadımız nasıl oynandığını birlikte görmek. Bu mu? Hayır, şunu da alacakmışız. Tamam, yaprak aldık. Aa, buymuş. Buymuş çiçek yaprağı, öbürü değilmiş. Her neyse, onu da aldık elimize artık. Yapacak bir şey yok. Şimdi ne yapacağız? Evet. Ne yapacağımızı bilemediğim için tekrar reklam izledim. Buralara bir yerlere. Nereye? Ne yapacağım? Aa, bu ne? Buraya koyacağız. Peki. Ben tekrar reklam izledim. Çünkü dediğim gibi çok bilmiyorum. İngilizceyi de bilmediğim için hani beni yönlendirirse de anlayamıyorum. İngilizce bilmek önemli. Genç arkadaşlar, çocuklar, mutlaka eğitiminizi tamamlayın. İngilizce eğitiminizi yani. Mutlaka İngilizce eğitimi alın. Çünkü artık her yerde konuşulan bir dil. Herkesin bilmesi gereken bir dil. Fosil kafası aldık. Devamında da ne bu? Halat. Halatı aldık. Ha, tamam. Şimdi bir gidelim bakalım o yaprak bıraktığımız yere. Orada bir şeyler olacak sanırım ama ne olacak? Birlikte görelim. Mrs. T, Mrs. T neredesin? Buradayım, buradayım. İşte buradayım. Mrs. T gelme ne olur, tamam mı? Bak sana tuzak kuruyorum. Lütfen gelme. Evet şimdi şuraya ne yapıyoruz? Oraya astık, şimdi kaç diyor. Tamam, kaçalım. Mrs. T bizi görmeden kaçalım, bakalım neler olacak. Çok heyecanlıyım. Mrs. T'ye ne yapacağız? Ha bak yine çıktı. Aa, kafasına düştü. <laughs> Aa, <laughs> kanat oldu. Aa, ay bizim ejderha onu aldı. Ejderhacığım ne yaptın? <laughs> Ay bu videoyu da burada bitirelim. Başka videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.